Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Sabah gördünüz arkadaşlar, çok güzel mi? Güzel bir tane posta denk getirdik. Fakat <laughs> işim olduğu için sabahın köründe de hiçbir yerde e, yem bulamadığımız için hayvanı alamadık. Yoksa normal şartlarda o kuşu yüzde yüz yakalardım, yani yüzde yüz garantili. Sadece bir avuç yeme bakardı o hayvan. Çünkü açlıktan belli yani, gezmiş dolaşmış bulamamış. Hayvan açlıktan gelmiş, yabozların içine girmişti. Akıllı kuş. Bak ben öyle kuşa gerçekten hastayım. O kuş orada bir hafta on gün neyse orada takılsın. O kuş kime giderse gitsin. Tekrardan dönüp dolaşıp gelip o yabanilerin arasını buluyor. Bunu denedim, test ettim. Hatta üç sefer arka arkaya aynı kuşu aynı yerde yakaladım. Kaç sefer sattım onu, sahiplendirdim. Ta karşıya bile vermiştim, Kartal tarafına. Tekrardan çıkıp aylar sonra adam işte ne yapmışsa, kanat mı vermiş ne yapmışsa, hayvanı geldim aynı yerde yine yakaladım. Şimdi kuş kuşa benzer diyeceksiniz ama seri numaraları yüzde yüz hepsi birbirine benzeme şansı yok. Çünkü bir yere notlamıştım onun seri numarasını. Neyse, sabah nasip olmadı. Kısmetimiz orada değilmiş dedik. Bastık gittik. Tam ekmek alırken market açıktı arkadaşlar. Gittim marketten bir kilo bulgur aldım. Yani buğday yok, yapacağım bir şey yok. Dedim bari dedim bulgur alayım, götüreyim, atayım hem. Hayvanı yakalarsak yakalarız, yakalayamazsak da kuşların karnı doyar. Abi bir heyecanla gittim. Bulguru aldım koşa koşa. Hem geç kalmayayım diye. Ulan bir gittim ki yemci gelmiş, kuşların hepsini doyurmuş. Hayvanların hepsi yemleniyordu orada, yabozlar. Aradım taradım, içlerinde o kuşu bulamadım. Hayvan yemiş yemiş kaçmış gitmiş hemen, hiç orada durmamış. Herhalde anladı ben gelip onu yakalayacağım diye. Artık bir dahaki sefere bir bakalım, yarın eğer kimseye yakalanmamışsa ya da yerini bulmamışsa tekrar oraya gelirse bu sefer giderken çantama biraz e, buğday koyacağım. Yanımda bulunsun. Zaten biz kuş uçuramıyoruz arkadaşlar. Tüy yüzünden acayip tüyü var. Bak dün pürmüzle içeriği temizledim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Kümesi komple. Sanki hiç temizlenmemiş gibi. Sanki ben dün buraya hiç pürmüz vurmamışım. Bak şuraya baksana.
Pürmüz vurulmamış gibi her yer. Yine tüy dolmuş. Bak. Böyle bir şey var mı? Bak. Zaten pürmüzü vurduğum şeylere baksana. Abi bir günde bu kadar tüy hakikaten sıkıntı ya. Yemin ediyorum acayip yani ha. Bak. Şuraya bak. Vallahi var ya dün bir pürmüz vurmuşum. Ben içeride duramıyordum. Bak zaten pürmüzün yanıkları buradan belli olur. Pürmüz atanlar iyi bilir. Ayaklıklara her yere vurmuşum. Bak buralara. Follukların içine. Hatta şöyle net bak. Bunlar yanmış. Yanıkları tekrar toplamışlar buraya. Yumurtası kırılmış. Neyse kalsın burada. Buraları komple pürmüzledim. Yine bir günde nasıl tüy atıyorlarsa hayvanlar, yoğun tüy. Bu da arkadaşlar göz nezlesi ve fık fık zamanını getirir. O yüzden ee, dikkatli olun. Bak şunların kafaları kalmış. Bak kafayı doldurmak üzereler ama kanatlar eksik. Mesela. Bak bunda kanat yok. Mesela. Bak. Kalkmaya mecalleri yok hayvanların. O yüzden e, dün elektrolit verdim. Nasip olursa bugün de vereceğim. İki gün arka arkaya elektrolit gireceğim hayvanlara arkadaşlar. Ondan sonra iki günde bir vitamin basacağım. Sonra iki gün veya üç günde kalsiyum vereceğim yine. İyicene kendilerini toplasınlar çünkü yüzde seksen oranı yavru buranın. Kart fazla yok diyeceğim kadar. Hatta yavrulara göre bunların aralarında hiç kart yok denecek kadar. Öyle söyleyeyim. Baksana. Bunlar on beş yirmi güne tam böyle tüyünü dizecek. Arada zaten biliyorsunuz yeni kuşlar var. Mesela şu kafa kuyruk yeni. Bak şu bir yeni. Onun kardeşi nerede? Kardeşi nerede? Çok güzel. Nereye gitti lan kardeşi? Ha bak orada. Yeni. Şu sarı çapar yeni. Kafa kuyruk bozalı yeni. Yani arada bayağı yeni kuşlar var. Bak dünkü şeyden sonra görüyorsunuz mu bak. Pürmüz olayından sonra yine göz sulanması yapmış. Bu bir tanesi. O yüzden hemen şimdi ilaç var, sıkıntı yok. İğneyi vur geç. En güzel iş o iş. Şu an iğnelerini yapacağım arkadaşlar. Şu videoyu tamamlayayım nasip olursa.
Aa, bu buna mı kızıyor? Allah seni yapmasın. Kızmış dişi. Vay seni kerata seni. Bak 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 arkadaşlar. Bak bak bizim ünlü yabozumuz geliyor. Bak bak. Lan takla mı attı bana mı öyle geldi? Miro. Kaçak Miro'muz hala burada arkadaşlar. Helal olsun diyorum bak. Gerçekten helal olsun o kuş. Neyi kalktı öyle çat çat yaptı. Kırmızı kalkmış. Ya mevzu böyle arkadaşlar. Kümesi temizlesen bir dert, temizlemesen ayrı bir dert. Şu tüyden komple çıktıktan sonra zaten ne var ne yok hepsini kümesi komple temizleyeceğiz zaten de. Şu an şeyi bekliyorum. Hayvanların tüyden çıkmasını. Çünkü baya bir şey yapıyorlar. Bak. Hayvanların var ya hali mecali yok ya uçmaya. Bak bak eşek sıpaları. Eşleşmeye geldi mi bir numarasınız. Sen değil sen değil sen uçma. Sen uçma. Çık. Kumru. Hayırdır kızım? Bunları böyle bir ufak ufak şey yapıyorum ki kanatları da açılsın bu arada ufak ufak da. Kalk sen, sen zaten iyicene yattın başıma iş olacaksın ha. Vallahi başıma iş olacaksın sen. Çünkü bakayım bir sana. Gel buraya gel. Bak şimdi bak. Bir sarı kafa kuyruk uçuyor. Sen niye kalkmıyorsun mavi? Kalk. Eşek sıpası. Beyaz kalk. Beyaz da yeni arkadaşlar. Şu kalkan mavi çaparın kardeşi. Baksana eşek sıpası. Arada böyle turlatmaya çalışıyorum. Uçan var mı diye. Bak nasıl oyun çekeceksin sen. Patlamadın gitti lan. Eşek sıpası. Bak bak hareketlere bak. Neyse bunlar bir iki tur atsınlar böyle.
Güzel güzel. Tüyden çıktı mı? Çok güzel uçum tayfası olur Allah nasip ederse inşallah. Bir aksilik olmazsa. İçeriye kaçan kaçaklar da var. Sen çıkma oğlum. Sen niye çıkıyorsun? Çık içeri. Çık. Bu da yeni. Bir kalk bakayım lan sen. Bu hangisi lan? Yavrulara bak yavrulara. Allah sizin cezanızı vermesin. Eşek sıpaları. Gel gel gel. Neyse arkadaşlar, şimdi size bir sürpriz yapayım. Bu arada her yer yavru düştü ama olsun. Yapacak bir şey yok. Günün kaçağı. Öyle bir kaçak ki arkadaşlar. Heh, bir tanesi geldi. Gel. İkincisi de geldi. Üçüncüsü burada. Gel. Gel. Miro da burada tabii. Gel. Gel. Arkadaşlar. Heh, bu geldi. Bu acemi olan arkadaşlar. Hop, bu indi, tamam. Bu kuş arkadaşlar. Bu kaçak baskamız. Hatırlıyorsunuz mu? Dedim ki o gün üç tane yakaladık. Dördüncüsünün beşincisini iki taneyi de kaçırdık. Buradan geldi de buraya kondu. Buradan tekrar gitti diye. Hayvan dört gün sonra kendi kendine benim baskalarla tipler açıkken pıt dedi geldi indi buraya arkadaşlar. Ve sonuç ortada. Sabahkini yakalayamadık ama bunu yakaladık. Bu da bize hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.